Şarkının adı neyse söylemiyorum.
Hayır ya lütfen. Hayır lütfen Allah aşkına söyleme.
Çok ünlü bir dizi.
Ya saçmalama söyleme ya.
Bulamazlar yani. Şey, Kurt Seyit'le Şura derler.
Şey, bir şey söyleyeceğim. Şu anda şarkıyı dinleyen ee, spor hocam diyor ki nasıl yazdı bunu? İşte orayı bilemiyoruz dedim nasıl yazdığını.
Ama bunu artık bir on beş yirmi yıldır sormaktan sıkılmadılar yani.
Bir şey söyleyeceğim ama bugün bak sabah şey e, pilates yaparken hoca üst üste ben söylemedim üst üste tekrar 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 dinledi. Bir de biraz böyle cool bir hocam var biliyor musun? Ondan sonra dedim ki hiçbir şey söylemedim. Şimdi yor- yorumunu bekliyorum böyle. Ha nasıl yaz, nasıl yaptınız siz bu? Ya inanmıyorum ben bu kadar kısa sürede bir şarkı yazıldığına diyor. İşte dedim o enerji işi. Ama Ozan Doğulu'ya da buradan sevgi ve saygılarımızla bir an önce bir bitirse.
İşte o enerjimizi bize, inşallah bizim enerjimizi emmez. <laughs> Uzatarak süreyi. Ozan abi.
Hayır ya. Saçmalama abi, deli misin?
Ya şöyle bir şey oldu aslında.
Ne?
Bu sefer ilhamı veren sensin burada. Bu şarkı çıktığında da hikayesini anlatırız ama güzel bir başlangıç ve fikir verdin bana. Üzerine ben öyle bir, seni de sahnede izlediğim için bak bu çok önemli. Uludağ'da sahnene geldim. Sahne hareketlerini falan kafama yine yerleştirdim ve ona göre böyle e, lime lime, lime işledim gibi bir şey oldu. Allah da yardımcım oldu. Bir anda çıktı ve sen de böyle geceleri bu gazı hissettiğimizde o şarkı çok güzel oluyor. Hep öyle oldu bugüne kadar.
Değil mi?
Hani çünkü senden bazen ne bileyim abi ya çok da emin olamadım falan gelince o şarkı olmuyor zaten.
Bir şey söyleyeceğim valla ağzına yüreğine sağlık. Bir şey söyleyeceğim. Birkaç tane daha şarkı attın, onlar kime? Sibel Can'a gidecek galiba. Ama o Sibel Hanım'a uyar yani.
Sibel Can var. Ebru Gündeş var. Sibel Can var.
Gündeş'tekini zaten dinledim. Gündeş zaten o son nokta zaten.
Ya evet. Gündeş de çok güzel oldu. Yine e, bu, e, işte çok var yani. Yine birkaç tane arkadaşım var. No Name olacak bir iki kişi. Bir süre sonra No Name olmayacaklar herhalde. Yine Yaşar İpek var. Ondan sonra.
Merve, Merve de yok mu?
Merve Özbey çok istiyor. Ben de çok istiyorum. Ona var. Ee, ondan sonra yani e, çıkacak bir sürü şeyler var ya. E, ama şimdi şimdi yalanın keyfini yaşıyoruz. Hakikaten yine üç saatte bir yüz bine yaklaşmış. Çok teşekkür ederim herkese buradan beraber.
Evet ya şey o kadar güzel yazmışlar ki kendi albümünde olsa Demet ne kadar şanslı falan, ne, ne güzel uyum sağlamışsınız, ne güzel oldu falan filan.
E senin albümün gibi bir, bir farkı yok ki. Hani sen bir single çıkartmışsın gibi düşün. Piyanistle ilgisi yok yani olayın sadece.
Evet.
Açıkçası. Yani ben her zaman öyle düşünüyorum. Şimdi bundan sonra yaz için heyecanlıyız. Ondan sonra heyecan bitince yine bir başka bir şey heyecanlanacağız. Çünkü sen
Ama ben piyaniste şeyi de beğeniyorum. Serkan Kaya'nın okuduğu şarkı da çok güzel.
Haybeden'i de çekeceğiz. Simsiyah'ımı çekeceğim. Perşembe günü. Onu bir, bir ay sonra falan herhalde yayınlarız. Sonra Haybe'den, sonra Derdim'le e, artık herhalde yavaş yavaş konuyu kapatırız gibi geliyor.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yani
Konuyu kapatmadan sen bunun fiziki satışından nereye bağış bir şeyler diyordun o gün?
N F T'den, N F T'nin gelirinin belli bir kısmının yarısı S M A çocuklara, yarısı da Ömür Gedik'le konuştuk.
Helal be.
Haçiko'ya gidecek. Barınak yapılacak hayvanlar için. Çünkü çok sevdiğim için köpekleri. Yani bütün hayvanları seviyorum.
Süper.
Köpekleri özellikle seviyorum. Hira da öyle. Hira için de hatta yaparız.
Bir şey söyle, bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi bu klip klibi ben çekeyim falan dedin. Bu klibi sen çektin ama ben klip parası kadar da e, Doğu'ya senin adına mont ve bot alacağım yarın. Beşiktaş Çarşı Derneği'ne göndereceğim. Onlar gönderiyorlar. Buradan onu da söyleyeyim yani.
Vallahi helal olsun ama. İşte bu yüzden yani hem şarkılarınla hem tavrınla, tarzınla, e, ütülerinle hep zirvedesin.
Teşekkür babını.
Yani bu
Ama ütüyü karıştırmıyoruz. Ütü, ütücüler beni aradı, on tane hediye edeceklermiş. Kesinlikle o benim hatam değil. Ya gözlerim zamlardan kör oldu ya da Trendyol'un bana bir madiliydi o.
bugün sana,
Çünkü sürekli aynı şey oluyor. Sürekli eve iki tane iki tane şey geliyor. Ya fazla basıyorum ya Trendyol anladı bu kadının kartını patlatan.
bir gün sana dedim ki bugün dedim daha doğrusu. Ya gerçekten senin gibi arkadaşım olduğu için çok mutluyum yani.
<laughs>
Çünkü her an her an bir aksiyon olabiliyor. <laughs> Ondan sonra o yüzden
Abi komik değil miyim? Bak ben olmasaydım hayatında, İrem olmasaydı ne kadar tatsız tutsuz bir hayatın olacaktı.
tabii canım yani tabii aynen kesinlikle katılıyorum yani. O yüzden senle uzun süre küsmeyi düşünmüyorum artık.
Ece olmasaydı.
Çünkü sen de küsünce de bir iki yıl konuşmuyoruz. O yüzden <laughs> küsecek bir durum yok artık yani. Ya ben seni çok seviyorum gerçekten.
Yok.
Aileni de, Hira'yı da, Oki'yi de. O yüzden e, bu müzik dünyasının e, nabzını elinde bulundurman solist olarak çok hoşuma gidiyor. Her zaman senin arkandayım, yanındayım yani. Allah razı olsun.
Ay bak ne güzel şeyler yazıyorlar. Manken lazım. <laughs> Mankene ihtiyacımız yok.
Ne? Yok, manken istemez.
<laughs> İstemez.
Manken istemez. Son dakika.
İyi hadi vallahi öyle YouTube. Ay şimdi bizim Alper o çözer onu ya. Ben YouTube'a abi yorumlara hepsine teşekkür etmek istiyorum ya.
YouTube yorumlara gelelim arkadaşlar, tamam. YouTube yorumlara gelelim. Bir de ben de deneyeceğim cevap yazmayı. Temo da denesin. Yorum ne kadar artarsa.
E atıyor oradan beni. Niye atıyor beni?
Atmalar. Eyvah.
Acaba üye mi olmak lazım? Ben üye değilim ama beceremiyorum.
Ne olur YouTube'a şey yazma Demo ya. Dolandırıcılar göreceksin. Şikayet edeceğim falan. <laughs> YouTube bu yani artık.
Yok abi yazar mıyım öyle bir şey?
Peki.
Bir de bende öyle bir şey şeyler yok biliyorsun. Aldırma, çaldırma, dinletme, bilmem ne satın alma yok.
Sıfır. O yüzden Işın Karaca sen de çok iyi arkadaş. <laughs>
Niye?
Yok sevmiyor ya öyle şeyleri. Uyuz oluyor yapanlar.
Evet. Evet abi biz sevmiyoruz öyle şeyleri.
Yani. Ya bizde öyle bir şey yok abi. Ben hayatımda bir kere atmada denedim. <laughs> on bir yıl ilk albüm Pony ile. Onda da zaten öyle bir patladı ki.
Ha, sen bir kere hep söylersin ama bir kere yaptım atmada diye.
Yaptım atmadı. O zaman basitti zaten. Ondan sonra o da öyle bir şarkı patladı ki boş boşuna o param gitti dedim. Ondan sonra bir daha hiç yani.
Evet abi ama o da o da ne o da ne güzel şarkıydı ya.
Bir de bir tek Berkay inanmıyor bize.
Ama Berkay neye inansın Allah aşkına? Neyse.
Tamam hadi kapatıyorum.
<laughs>
Arkadaşlarımız var. Hadi bay bay.
O zaman sizi seviyorum. Herkese selamlar buradan. Çok teşekkür ediyoruz Sinan'la beraber. Ee, buradan Samsun Bey'e de bizim arkamızdan hemen Tarkan'ı koymuş, gördün mü?
We love you.
Dedikodu yapayım biraz.
Fişek miydi?
Geçecek.
Ha, geçecek pardon.
<laughs> Ya.
Başarılar diyor.
Ay.
Samsun abi seni seviyoruz. Tarkan da göz bebeğimiz. Ama şimdi yalan zamanı. Herkese sevgiler. Yalan şarkısında en sevdiğiniz sözleri YouTube'a yazın. Öpüyoruz sizi.
Hadi vallahi gerçekten görüşmek üzere. Dur bakayım. Bak yine gözlerim görmüyor. Dur sen kapat, ben bir, bir iki dakika daha takılayım bari.
Tamam.
Hadi öpüyorum, görüşürüz, bay bay.
Tamam hadi bay bay.
Ya şey, o ağlama sahnesi falan artık böyle şarkı bir iki defa çalınca gerçekten ben bu şarkıya dayanamıyorum. Birkaç tane var öyle dayanamadığım şarkı. Kendiliğinden ağladım, öyle herhangi biri ağlatmadı. O ağlamayı çok yazmışsınız. Ondan sonra teşekkür ederim. Bütün buradan yazan arkadaşlara, dostlara, herkese teşekkürler. Ama o YouTube yorumlarına gerçekten çok teşekkür ederim. Orada genelde çünkü hep döşerler. <laughs> Ama çok güzel şeyler yazmışsınız. Hepsini tek tek okuyorum. Ama nedense cevap yazamadım. Onu da çözeceğim şimdi. Ondan sonra cuma siz de çok tatlısınız. Hira yukarıda babişkosuyla yemeğe oturacağız. Onun için öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.